Sevgili arkadaşlar. Ben biyoloji öğretmeni Gülhan Tokmak. 12. sınıf biyoloji, 2. ünite canlılık ve enerji, başlığımız kemosentez. Evet, kemosentez nedir? Kemosentezin canlılar için önemi nedir sevgili arkadaşlarım? Kemosentez, ototrof olarak beslenen canlıların kullandığı ikinci sentez çeşididir. Birincisi fotosentezdi. İnorganik moleküllerden sevgili arkadaşlar, organik moleküller sentezlenirken iki tip enerji kullanılır. Eğer ışıktan yararlanıyorsanız siz fotosentetik ototrofsunuz. Eğer ortamdaki inorganik maddeleri oksitliyorsanız siz kemosentetik ototrofsunuz. Oksitlemeyi şöyle tanımlamış. Oksidasyonu bir atom ya da molekülden elektronların ayrılmasını sağlayan kimyasal tepkimelere oksidasyon denmektedir. Bazı prokaryot canlılar tarafından inorganik maddelerin oksidasyonu sonucu açığa çıkan kimyasal enerji, inorganik maddelerden organik madde sentezinde kullanılıyorsa bu olayın adı kemosentezdir. Şöyle özetlemiş, inorganik maddeyi oksidasyonla parçalayarak yeni bir inorganik madde elde ediliyor. Burada bir enerji açığa çıkıyor. Bu enerjiyle karbondioksit ve su birleştirilerek besin oluşturuluyor ve açığa oksijen çıkarılıyor. Fakat bu oksijen çocuklar atmosfere verilmez. Atmosfere verilmez. Bu oksijen tekrar oksitleme için kullanılır. Bazı prokaryot canlılar yani bazı bakteriler ve bazı arkeler. Bazı bakteriler ve bazı arkeler nedir? Prokaryottur. Ve bunlar kemosentetiktir. Evet, bakteri var ki prokaryottur ve bunların bazıları da kemosentetiktir. Ökaryot kemosentetik yok şu an için bildiğimiz. Kemosentetik canlılar kemosentezde klorofil pigmenti kullanır mı? Hayır. Klorofile ihtiyaç yoktur arkadaşlar. Klorofile ihtiyaç yoktur. Klorofil yok. Işık yok. O zaman gece gündüz kemosentez gerçekleşir. Gece gündüz kemosentez gerçekleşir. Hemen şu azıcık öğrendiğimiz şeyle kemosentez ve fotosentezi isterseniz sizlerle beraber şöyle karşılaştıralım. Ardından da kemosentetik canlıların doğada neler yaptığına şöyle bir göz atalım.
Evet. Kemosentez ve fotosentezde bunu yapanlar ototrof canlılar. Okey, orada bir fark şeyimiz yok. Burada ne vardı? Klorofil şart. Klorofil olmadan olmaz. Fakat burada klorofil yok arkadaşlar. Klorofil yok. Işık var. Burada ışığa gerek yok. Bu gece ve gündüz gerçekleşir. Fotosentez gündüz gerçekleşir. Bunun formülüne baktığınız zaman kemosentezin karbondioksit ve suyu birleştirip besin üretip ne yapıyorsunuz? Oksijen elde ediyorsunuz. Bu oksijeni atmosfere vermiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Tekrar oksitleme için kullanıyorsunuz. Oksitleme için kullan. Atmosfere verme. Eğer fotosentezde ne kullanılıyorsa, su kullanılıyorsa, evet besin üret, evet oksijeni atmosfere ver. Ama fotosentezde biliyorsunuz ki başka tepkimelerde söz konusudur. Mesela hidrojen sülfür kullandığınızda sülfür açığa çıkarırsınız. O zaman ikisindeki ortak nokta nedir diye size bir soru sorulursa ortak nokta nedir arkadaşlar? Karbon kaynakları ortaktır. Karbon kaynakları ortak. Peki kimler yapar? Fotosentezi ökaryot canlılar da yapar. Kimdir ökaryot canlılar? Bitki yapabilir. Öglena yapabilir. Protist alemindeki algler yapabilir. Fotosentezi prokaryotlar da yapar. Evet, prokaryotlardan kim yapar? Bazı bakteriler yapar. Siyanobakteriler, mor sülfür bakterileri gibi. Ama kemosentezi kim yapar diye sorarlarsa sadece prokaryotlardan, sadece prokaryotlar yapar sevgili çocuklar. Sadece prokaryotlar, o da bazı bakteri ve arkeler. Bazı bakteri ve arkeler yapar. Evet. Diğer başlığımıza baktığımız zaman kemosentezin madde döngülerine katkısı ve endüstriyel alanda kullanımı başlığı altında bizim size azot döngüsünü hatırlatmamız gerekmektedir. Neden azot döngüsünü hatırlatmamız gerekmektedir? Çünkü azot döngüsünde yer alan nitrifikasyon bakterileri, azot döngüsünde yer alan nitrifikasyon bakterileri kemosentetiktir. Onları tek başına vermekten ziyade azot döngüsünün tamamını anlatmak sizin daha çok yararınıza olacaktır. O zaman hemen azot döngüsüne sizlerle beraber göz atalım ve oradaki nitrifikasyon bakterilerini de yad edelim. Azot döngüsü. Azot döngüsü sevgili arkadaşlar, ekosistem ekolojisi konusu olup TYT'de de çıkacak.
Azot döngüsü içerisinde görev alan bakteri silsilesi var. Her safhada bir bakteri görev alabiliyor. Bunları sırasıyla hadi yerleştirelim. Azot döngüsü. Atmosferde %78 oranında azot bulunmaktadır. Azot, toprakta bulunan bitkiler tarafından direkt kullanılmayabilir mi? Evet, nasıl direkt kullanılmaz hocam diye sorarsanız, azot çocuklar yapraklardan direkt kullanılamıyor. Azotu nereye bağlamak lazım? Toprağa bağlamak lazım. Azotu toprağa nasıl bağlayabilirsiniz? Abiyotik faktörlerle bağlayabilirsiniz. Şimşeklerle, yıldırımlarla bağlayabilirsiniz. Ama ben diyorum ki bir canlı bağlasın. Buradaki bitkinin adı da baklagil olsun. Neden baklagili seçtim? Protein değeri çok yüksek olan bir bitki olduğu için. Toprakta şimşekle yıldırım bağladı ama baklagil dedi ki ben başka bir şeyin bağlamasını istiyorum. Benim kök nodüllerimde, yumrularımda benimle beraber yaşayan Rhizobium bakterileri vardır. Rhizobium bakterileri azotu bağlasın benim için. Evet, %78 oranında bulunan azot toprağa baklagillerin nodüllerinde bulunan Rhizobiumlar tarafından bağlanır. Baklagiller besin zinciri silsilesiyle hayvanlar tarafından tüketilir. Besin zincirinin doğası gereği tüm canlılar ölür. Doğal olarak bunları toprağa karıştırmak lazımdır. Şimdi sahneye ikinci sırada saprofitler çıkar. Saprofitler evet bakterilerdir ama saprofit mantarları lütfen unutmayın. Bakteriler ve mantarlar. Mantarlar ökaryottur, bakteriler prokaryottur. Azot döngüsündeki tüm canlılar prokaryottur öncülü karşınıza çıkarsa bu yanlıştır. Nereden yanlıştır? Çünkü saprofit mantarlardan dolayı yanlıştır. Tamam, devam edelim. Ne yaptık? Baklagil kök nodüllerinden azot aldı, bedenini protein yaptı. Hayvan onu yedi, öldü. Saprofitler ölüleri toprağa karıştırarak ne yaptı? Amonyak yaptı. Şimdi işte sırada kim var? Üçüncü sırada nitrifikasyon bakterileri var. Nitrifikasyon bakterileri arkadaşlarım kemosentetiktir. Bakterileri kemosentetiktir. Bu bakteriler nitrozomonas ve nitrobakter olup amonyağı parçalayarak nitrit ve nitrat tuzuna çevirirler. Nitrit ve nitrat tuzuna çevirirler. Bu arada kendi besinlerini sentezlerler. Hemen dönelim kitabımıza ve bakalım. Bakınız. Organik atıklar ayrıştırıcılar tarafından amonyağa çevrildikten sonra Azot döngüsünde 3. sırada sahneye çıkan nitrifikasyon bakterilerinden Nitrozomonas ve Nitrobakter sırasıyla önce amonyağı bakın oksitleyerek nitröz asidine, ardından da Nitrozomonas'ın ürettiği nitröz asitini Nitrobakter oksitleyerek nitrik asite dönüştürüyor. Buradan elde ettikleri enerjiyle de kendi besinlerini sentezliyorlar. Ve bu arada toprağa bıraktıkları bu maddelerle de madde döngüsüne ne yapıyorlar? Yardımcı oluyorlar. Nitrifikasyon bakterileri kemosentetik, amonyaktan nitrit ve nitrat tuzu yaptı. Yine toprağı zenginleştirdi. Ama ben diyorum ki tekrar bunu nereye verelim? Havaya verelim. Çünkü nitrit ve nitrat tuzunu başlangıç yerine yani serbest azota çevirmezseniz eğer azot döngüsünü tamamlayamazsınız. Dördüncü sırada sahneye denitrifikasyon bakterileri çıkıyor. Dördüncü sırada sahneye denitrifikasyon bakterileri çıkarak sevgili arkadaşlar nitrit ve nitratı parçalayarak havanın serbest azotu haline getiriyorlar. Azot döngüsü biraz önce de söylediğim gibi ekosistem ekolojisi madde döngülerinin alt başlığıdır. Fakat azot döngüsünde yer alan kemosentetik nitrifikasyon bakterileri de kemosentezde 12. sınıfta anlatılır. O yüzden TYT ve AYT bağlamında sorulabilecek bir döngüdür sevgili arkadaşlar. Tekrar edelim. Havada bulunan %78 oranında bulunan azot, baklagiller tarafından tutulduktan sonra baklagillerin kökündeki nodüldeki rhizobiumlar tarafından tutulduktan sonra baklagilin bedenine girerek proteine dönüşüyor. Baklagili bir hayvan yiyor. Ölüleri yani organik atıklarımızı saprofitler, bakteriler ya da mantarlar amonyağa dönüştürüyor. Amonyağı kemosentetik bakteri olan nitrifikasyon bakterileri alıp nitrit ve nitrat tuzuna çeviriyor. Nitrit ve nitrat tuzunu toprakta kalabilirler, sıkıntı yok. Bunu bitki kullanabilir ama bunu denitrifikasyon bakterilerinin tekrar geldiği yere göndermesi gerekmektedir. Evet, kemosentez bağlamında azot döngüsündeki nitrifikasyon bakterilerini bilmek durumundayız sevgili arkadaşlarım. Peki son olarak kemosentetik canlılar başka ne yaparlar? Kemosentetik canlılar sevgili arkadaşlar doğada biyolojik dengenin korunmasında, ortamdaki atık maddelerin parçalanarak çevre kirliliğinin önlenmesinde görev alırlar. Kemosentetik arkelerin büyük bir kısmı yüksek tuzluluk, düşük oksijen yoğunluğu, yüksek sıcaklık, yüksek ya da düşük pH gibi zor koşullarda yaşar. Bu canlılardan elde edilen zor koşullara dayanıklı enzimlerle biyolojik ve ekonomik açıdan oldukça önemli işlerde kullanabilirsiniz. Mesela Metallerin etkisiyle kirlenmiş suları temizleyebilirsiniz. Boya endüstrisindeki arıtma tesislerinde atık suları bu arkelerin enzimleriyle temizleyebilirsiniz. Ayrıca kalitesi düşük metal cevherleri zenginleştirmesinde bu enzimlerden yararlanabilirsiniz. Arkelerin bu enzimleriyle doğayı kurtarabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, kemosentezde bilmemiz gerekenleri şöyle bir toparlarsak. Kemosentez, kemoototrof canlılar tarafından gerçekleştirilen, gece gündüz gerçekleştirilen oksitlenme olayı ile enerjinin üretildiği, karbondioksitin ve suyun birleştirilerek besin üretildiği, açığa çıkan oksijenin tekrar oksitlenmede kullanıldığı, kemoototrof canlıların bazı arke ve bakteri olduğunu bilerek yolumuza devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kemosentezle ilgili bilmemiz gereken noktalar bunlar. İyi günler diliyorum hepinize.